So this is our incoming. So what I do also,
Mike, check this out.
oh,
Burada on bire on altı feet genişliğinde olan Signature serisinin po-, pondu kullanılmış set halinde.
We got extension on those. Uh,
Çok da güzel bir görüntü yakalanmış. Su buradan şnorkeller vasıtasıyla görmüş olduğunuz bu alandaki
So one of those things we board.
yağmur suyu toplama merkezine aktarılıyor. Bu alanın komple altı, kahverengi olan alanın komple altı yağmur suyu depolama merkezi aqua bloklar tarafından inşa ediliyor ve inşaatı çok kolay.
Um, we did cut the cord, and then we did a Well, yeah, because
Gördüğünüz gibi çatıdan gelen su RainExchange sistemine aşağıdaki depoya iniyor ve bu şelalede o depodaki suyun yaşaması ve bozulmaması için hem görsel güzel bir görüntü veriyor hem de suyu devamlı oksijenlendirerek, döndürerek, filtreden geçirerek suyun sağlıklı kullanılır halde kalmasını sağlıyor. Harika bir sistem.
Oh yeah, you never get up to that. But this.